Bugün yani bugün sizlerle takipçimle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Hadi bakalım. Çift koy. Dur videomuzu arkadaşlar geliyoruz iki dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saf altın şerisi var. Takipçimin evindeyiz. Guenfa'nın evindeyiz arkadaşlar.
Time for trouble.
Gel lan gel gel gel.
Time for trouble.
Kırcım.
Bir de birinci oluruz var ya, çok iyi olur. Aa, iki Colt savaşıyor. Ben de araya gireyim.
Selamünaleyküm.
Baba yarıyor.
Bak.
Gel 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 buraya buraya gel. Biri öldü. Biri de kendi kendine. Zaten Colt öldü. Bu şeyi sen oradan sıkıştır onu biraz.
Beni, bana tek kadar o şeyli mermilerim gitmiyor diyene vuramıyorum.
Ortaya direkt dalma. Biri olabilir. Aha mı?
Aha da Max.
Bir dakika, burada enerjisi alıyorum.
Şu enerjini al. Ben de beleş iki yük alayım.
Bekle. Tamam, geliyorum ben.
Kanka sen öleceksin biliyor musun?
Orada adam var mı? Orada adam var mı?
İşte burada Poco ile Mortis bir pusmayın lan. Geliyorum lan. Kilimi, kilimi çaldı.
Öyle. Biz ortada duralım en iyisi. Birileri gelirse falan.
Evet, burası bizim mekanımız.
Aha geliyor Max Max orada. Bak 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 bak.
Buraya giderdi. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Eşeklik yapma.
Ben alacağım onu. Ben alacağım. Alma lan.
Hayır hayır, sen al.
Alma lan. Tamam al lan. Aha da bir şeyli.
Tek atarız la.
Kardeşim on yüklüyüz. Nereye geliyor bu ne lan? O yük de benim o zaman.
Atınca sıra bana çarpacak şimdi.
Max. Max selamün aleyküm. Ulti neden boş yere atıyorsun? Ben zaten öldüremeyecektim. Öldürecektim.
<laughs> Evet, doğru diyorsun. Sen öldüremeyecektin.
Lan ulti gel. Akılsı geliyor ha. Aha da onu alamaz. Almana vermem oğlum.
Bizim... Lan ben ölüyorum. Ölüyorum lan. On bir öldüm.
Lan bu Dynamike'ın ultisine de ben başlayacağım.
Yemin ederim.
Şerefsize bak lan. Lan sıkıştırdılar beni.
Dur hadi. Orada dur, orada dur, geliyorum geliyorum. Ortaya dal, ortaya dal, ben geliyorum.
Lan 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 lan. Lan senin ben Max ta nerene söveceğim şimdi.
Bana bak.
Bana bak lan.
Ben öldürecektim ya.
Birinci olduk.
Beleşler.
Arkadaşlar ben girip çıkarttım dünkü. Dün bir mega açtım otuzuncu kademede.
Ben de mega açtım ama hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaşlar otuz birinci kademe olacağım şimdi. Ne komik değil mi?
Hayır, komik değil.
Vur lan vur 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 vur.
Direkt yükleri alıyoruz, tamam mı?
Ulan.
Geri dakika
Lan geldi. Yapma lan. Yapma lan. Ulan.
Bittim bittim abi, ben de canım az canım az oğlum canım az.
Bak orada.
Ya sana seni de başlayacağım ha. Gerizekalıya bak, bittik.
Tara sen bittin oğlum. Lan oradan da ben. Sen ne lan beni? Ben ne alaka?
Lan ölüyorum ölüyorum.
Beni de sıkıştırdılar.
Geri. Ölmesene ya abi ya, şimdi altı kupa çıkılacak ya.
Beni sıkıştırdılar. Nux Brawl'ı indirdin mi sen?
Dedim ama sonra sildim.
Çift hesaplaşma.
Ay kesin ya. Ee, ben bir oluyorum.
Tamam ama gel. O nasıl bir çift hesaplaşma? Gidelim girelim.
Ha tamam anladım.
Proloğu gösterelim. Adamın dibi. Şey.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. yüz abonede Fener Sendiri ve Öfkeli Fengli hesabı verilecektir.
Ee, ben hesabı gördüm. Bayağı iyi hesap.
Gel oraya. Yedim oğlum sizi. Ama var ya, ama var ya. Arkadaşlar bu şarkını duyanlar birlesin. Ama bu hıyar beni öldürdü. Şimdi şarkını değiştir.
Allah öldüm öldüm lan. Şaka.
Arkadaşlar Azerbaycan şarkısıyla video gelmesini istiyorsanız iki like.
Öldüm lan öldüm lan. Oğlum bir saniye lan. Bir saniye kalmıştı gel. Gelmeye ya.
Senin ben haritanı nasıl bir harita yapmış? on jeton sonra otuz bir kademe oluyorum.
Tamam al.
Arkadaş.
Espriye bak ya.
Espriye bak aga. Arkadaşlar artık ben günde dört video atıyordum değil mi? Artık ama bir video atacağız.
Çünkü işimiz gücümüz var. <laughs> Okul var daha doğrusu.
Arkadaşlar yarın okul.
Evet, ölüm günümüz yaklaşıyor.
Arkadaşlar ama ben okulu çok sevi seviyorum.
Yalan atma.
Lan bak şimdi ben. Arkadaşlar ben bunu da videodan sonra ulaşacağım.
<laughs>
Arkadaşlar ben eğer sizin evinize gelmemi istiyorsanız arkadaşlar ev numaranızı yazın. Türkiye'de misiniz, Azerbaycan'da mısınız, geleceğim.
Yalan atma orospu çocuğu.
Bak şimdi bak koyacağım bir tane şapalığa buradan.
Gel lan.
Gelme lan. Allah.
Geri zekalı Leon.
Evet geldim arkadaşlar.
Ben de iki saattir burada pusuculuk yapıyorum. Oha. sekiz yüz sekiz yüz lira. Oğlum lan.
Oğlum söv.
Dalma geri zekalı, gel buraya.
Lan küfür yapma lan. Eğer telif yiyeceğim.
Tamam.
Telif yersem ben senin ağzını burnunu kırarım. Üç tane telif yersem ayvayı yedim.
Adama diyelim.
Kanal kapanıyor.
Evet.
Aha.
Oha, oha, oha.
Git al sana yükleri.
Sonra benim ağzımda. <laughs> Hadi hadi geri zekalı.
Aha da
Gelme, gelme, gelme anam gelme. Lütfen gelme ne olur.
sen ona yakınlaşsan iki atarsın.
Üç, iki, bir.
Gelmiyorum. Bunu bak.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, otuz birdeki kutunu aç.
Ben açacağım.
Senin ben şansına.
<laughs> Bilerek açtım. Bir dakika şimdi. Ee, bu harita hangi harita?
Taş taşkını.
Ay, Mike, Mike ve e,
Taş taşkını. Arkadaşlar siz de okuyun. Okuyun arkadaşlar. Fazla Brawl Stars oynamayın.
hayır yalan diyor. Ok, okumayın arkadaşlar. Brawl Stars oynayalım.
Lan sus lan sen.
İdimi de göster lan. Göster İdimi.
Göstereyim. Arkadaşlar bu benim I D'm. Bu da Ceren'in I D'si. İşte bu gördüğünüz.
Bana mesaj atarsanız sevinirim.
Oğlum bu da mesajda kaldı. Oğlum buradan İstanbul'a geldik. Bunun evine İstanbul'a. Arkadaşlar Ankara'dan bastım İstanbul'a geldim.
Time for trouble.
Ama söyleyemeyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Bunlar benim ağzımı burnumu kırar.
Vallahi iki atarsa kadar
Sen biliyor musun ben otuz elmas çektim.
Ay yemin et.
Yer. Lan biz orada yük götürmemiş miydik?
Neyi? Lan ben de direkt mal gibi oldu.
Arkadaşlar Azerbaycan bir çocuklar var bu tarafta. Ona göre arkadaşlar mahalleden Azerbaycan çocuklarının sesi çıkıyor.
Evet Ayşe. Gittim bak.
Lan benim adım Abucittin. Exo Alperen'in dostu.
Yalan at.
Arkadaşlar Exo Alperen'i ifşalayalım mı? Exo Alperen'in evini biliyorum nerede. İfşalayacağım oğlum seni.
Ay soğuklar. Sekiz yüklülere geliyor.
Hop.
Sekiz yüklülere geliyor diyorum.
Asil olarak yapma.
Bittim, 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 bittim.
Aha bittim ben. Ben kaçıyorum.
Ben de bittim aga, ben de bittim.
Aga be.
Lan girme, girme oraya girme. Lan geri zekalı mısın?
Ulan. Arkadaşlar video video bitti. Sağ olun. Eğer bu
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika dur dur.
ne oldu?
Ben sana koyayım.
Bitti. Bay bay.